Evet, şoförümüz Durmuş dayım.
Oğlum kafan geriye eğme. Seveceğim de bak.
Fazla gözükmüyor ama ha.
Boynuzları var.
Abdullah, videoda flash modu var mı?
Flash mı?
Bekle, ben kendimden flash açayım, bekle. Evet, şu anki manzara çok süper. Gördüğünüz gibi. <laughs> Dayı, nasıl hissediyorsun?
Gayet güzel.
Keçinin ışığı görünce sesi kesti.
Çok perfect.
Ara sıra Durmuş dayın alıyor.
Tabii. Arada bana şöyle şöyle şapka çekeyim.
Durmuş dayım çok cool.
Keçiyi de
Anlat konuyu, de ki Hadim Gülvent Mahallesi'nden kurbanlarımızı alarak henüz yola koyulduk. Burada telefon telefon çekmiyor. Arayan olduysa kusura bakmasın. Allah'ın izniyle
Telefonunuzun ayarlarıyla oynamayın.
iki tane kurban aldık. Allah'ın izniyle güzel kurbanlar. Yetiştirenden Allah razı olsun.
Gerçek.
Müthiş
Tabii sen arkadaşlarına da tabii. Eğlence olur kızlara. Ay ay.